Safirav'dan herkese merhaba, ben Kemal. Bugün size elimden geldiği kadarıyla neden silahlanmalıyız, silahlanmaktan neden korkmamalıyız, kendi düşüncemi size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle başlığını okuyup hani direkt gelip yorum yapmazsanız sevinirim. Onu en baştan söyleyeyim. Videoyu tamamen izleyin. Ondan sonra saygı çerçevesinde tabii yorum yazabilirsiniz. Benimle aynı fikirde olanlar da olacak, olmayanlar da olacak. O yüzden ben videonun tamamını izleyip o şekilde yorum yapmanızı istiyorum. Şimdi doğal olarak haliyle silahlanmaya karşı olan insanlar var tabii ki. Yani biz nasıl silahlanmak gerekiyor diyorsak silahlanmaya karşı olan insanlar da var. O yüzden hani bir tepki de alabilirim. Ama söyleyeceğim şeyler bu insanlara, yani silahlanmaya karşı olan insanlara çoğuna mantıklı geliyor. O yüzden bununla da alakalı bir video çekeyim dedim. Elimden geldiği kadarıyla anlatacağım. Şimdi en başta şuradan başlayayım. Kesinlikle bu yasalar çerçevesinde silahlanmak bana göre de mantıklı değil. İki el ateş sıkıyor veya birini yaralıyor, birini öldürüyor. on beş yıl ceza alıyor. İşte yasaların açıklığından yararlanıyor. Bir buçuk seneye düşüyor. O bir buçuk senede zaten denetimli serbestlikte dışarıda geçiriyor. Yani iki el ateş sıktı. Onun cezası para cezası olmamalı. Kuru sıkıyla geziyor. Bunun cezası sadece para cezası veya kuru sıkıya el konulma cezası olmamalı. Daha ağır cezalar olması lazım. Benim birinci önceliğim bu. Yani ilk önce yasaların tabii öncelikle bir cezaların ağırlaştırılması gerekiyor. İkincisi, neden silahlanmalıyız? Yani görüyoruz şu anda bütün çevremizde, bütün ülkelerde her yer resmen yani kazan kaynıyor, öyle söyleyeyim. O yüzden yani ben kesinlikle silahlanmaktan yanayım. Bu düşünceye de son altı yedi senedir böyleyim. Ben mesela on beş senedir, tabii on beş sene oldu aşağı yukarı. iki bin on bir, iki bin on, iki bin on bir yılında başladım. on beş senedir bu işin içindeyim. Ben çakı dahi taşımıyordum. Bu işin içinde olduğum için belki de tüfeğim bile yoktu. Yani birkaç sene öncesine kadar. Ama son altı yedi senedir yani ben de artık silahlanmaktan yanayım. Bireysel silahlanmaktan değil, bilinçli silahlanmaktan yanayım. Yani burayı bir ayırabilirsek iyi olur. Yani bireysel silahlanmak ayrı, bilinçli silahlanmak ayrı. Bilinçli silahlanmaktan kastım da şu. Mesela benim kendime ait taşıma silahım var. Rahmetli babamdan kalma. Benim normalde, tekrar ediyorum, bu tür şeylere merakım yoktu. Yani özellikle bu çevremi sadece ben ülkemizin dışında komşularda yaşananlarda değil, işte bu İstanbul'da özellikle yaşayanlar için, yani büyük şehirlerde yaşanan olaylardan sonra artık gerçekten silahlanmanın gerektiğini düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bizim sektörümüz, yani av bayileri maalesef felaketten besleniyoruz. Felaketten besleniyoruz derken bunu üstüne basa basa söylüyorum maalesef. Ülkede bir darbe oluyor, fişek bulamıyoruz. Bulamıyoruz derken fişek çok satılıyor, sonra bulunmuyor. Ondan sonra mülteciler, sığınmacılar geliyor. Bir ara hani bayağı bir gelmişlerdi. üç dört sene önce işte Afganistan'dan, Pakistan'dan gelmişlerdi. O sıra mesela herkes tüfek almaya başladı. Herkesin evinde tüfek vardı. Ondan sonra deprem oldu. Depremde işte çadır, uyku tulumu bulamadık. En son bu işte biliyorsunuz Surlar'da bir cinayet olayı oldu. İşte çok istenmeyen bir şeydi de tek, çok da hatırlamak istemiyorum. Orada mesela biber gazı bulamadık. Yani biber gazı sat-, satmak için o kadar biber gazı satılıyordu ki bulamadık satmak için. Demem o ki bizim sektörümüz maalesef felaketten besleniyoruz. Bu felaket zamanında da gerçekten bulunmuyor. Yani yarın öbür gün herhangi bir sıkıntı olduğunda tüfek, fişek bu tarzdaki şeyler bulunamayabilir. Yani bu sadece ben şu anlamda söylemiyorum. İşte savaş çıkar, hani Allah göstermesin tabii. Doğal afetlerde gördük. Yani Hatay'da deprem oluyor. Adam Denizli'den kalkıyor Hatay'a insanları yağmalıyor. Yani bunun için kendimiz mutlaka ben silahlanmaktan, bilinçli silahlanmaktan yanayım. Şöyle bilinçli silahlanmaktan da kastım şu. Mesela ben kendi çocuklarıma silahın çok tehlikeli bir şey olduğunu artık onların bilinçaltına yerleştirdim. Şöyle ki aldım silah, bütün mermileri boşalttım. Şarjörü boş bir şekilde masaya koydum. Masanın üstünde iki gün boyunca durdu. Kızım gitti annesinin yanına. Anne dedi babam silahını burada unutmuş. Eşim de tamam kızım dedi. Hani kalsın orada, baban daha sonra kaldırır dedi. Yani iki gün boyunca silah o masanın üstünde durdu ve ne kızım ne oğlum kesinlikle silaha dokunmadılar. Ben şimdi onlara artık o silahın tehlikeli bir şey olduğunu, dokunulmayacak bir şey olduğunu biliyorlar. İkisi de oğlum da, hatta ben çıtayı biraz daha yükselteyim. Ben sadece bizim değil, aynı şekilde eşlerimizin de, yani kadınlarımızın da, işte kız kardeşimiz, eşimiz, işte annelerimiz, çocuklarımızın da, hatta ben Instagram'da bir şey paylaşmıştım. Çocuklarla alakalı, çocukların silah kullanmasıyla alakalı bir şey paylaşmıştım. Tepki gösteren de oldu. İşte mesaj atan da oldu. Hani yorumlarda da, mesajda da tepki gösteren oldu. Ama ben kesinlikle çocukların, çocuklar dahil, yani kadınlar dahil herkesin bu eğitimi almasını öneriyorum. Hatta ben bu videoyu çekmeden önce hani çeksem mi çekmesem mi diye düşünürken, işte çocukları da kadınlarımızı da aynı şekilde bu konu hakkında eğitelim diye çeksem mi çekmesem diye düşünürken karşıma Twitter'da dolaşırken bir video çıktı. Polonya şu anda bu Rusya'daki Rusya-Ukrayna savaşından dolayı okullarda silah eğitimini zorunlu hale getirildiğine dair karşıma bir video çıktı. Hatta onu da ekrana yansıtırız. Polonya'da mesela şu anda söylediğim gibi çocuklara, özel olarak çocuklara tabii airsoft tabancalarla silah nasıl kullanılır, nasıl eğitim alınır, nerelerde kullanılır, bunlarla alakalı şu anda zorunlu eğitim veriliyor. Yani şimdi şöyle çok derin konulara iniyorum. Tepki de alabilirim. Yani farkındayım. Ama ben söylediğim gibi kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Mesela ya ben şimdi kendi çocuklarıma söyledim. Yani kendi çocuklarım artık biliyor silah gerçekten tehlikeli bir şey. Ama on iki on üç yaşına geldiğinde ben artık onun bilinçli bir şekilde silah nasıl kullanılır, nerede kullanılır bunu kendim öğreteceğim. İşte eşime zaten elimden geldiği kadarıyla öğretiyorum. Aynı şekilde çocuklarıma da öğreteceğim. Yani bir çocuğu nasıl dövüş sporuna yolluyorsanız sonuçta o da bir, orada da bir şiddet uygulanılıyor. Bunun da yani dövüş eğitimi nasıl alıyorsa aynı şekilde silah eğitimi de, bakın ben özellikle söylüyorum, bilinçli silah eğitimi alınması gerekiyor. Yoksa zaten bizim karşımızda hep bilinçsiz insanlar var. Yani bizim onlara karşı nasıl yetiştirebiliriz, nasıl kullanabiliriz? Ben ondan bahsediyorum. Şimdi mesela müşteriler bazen geliyor, ya eşim müsaade etmiyor işte evde silah bulundurmasına veya tüfek bulundurmasına. Ben de diyorum ki abi diyorum sizin evinizde bıçak yok mu? Yani meyve ekmek Doğramak için bıçak yok mu? Da, o da aynı şekilde, o da aynı. Yani çekmeceden çıkartıp çocuk onu alabilir çok rahat bir şekilde. Silah tam tersi. Silah alırsın, kutusuna koyarsın. Zaten bütün kutularda kilit yuvası var. Kitlersin. Artı daha mı şey oldu? Yani çok basit artık arkamdaki şu derya tüfek mesela, bunun direkt şu mekanizma çekme mandalını çekiyorsunuz. Direkt o mandalı çıkardığınız zaman rahat bir şekilde saklayabiliyorsunuz, güvenli bir şekilde. Yani benim demem o ki silahlanmaktan kesinlikle korkmayın. Ben bilinçli silahlanmaktan da kastım şu. Bir önceki videolarda bahsetmiştim. Hangi videolarımı hatırlamıyorum. Yeni Zelanda'da işte bir camiye saldırı olmuştu. Orada cemaatten bayağı bir insanlar öldürülmüştü maalesef. Bilinçsiz silahlanan, e, psikolojisi bozuk insanların saldırmasından dolayı insanlar öldü. İki camiye saldırı oldu. Birinde kırk küsür kişi öldü, tam hatırlamıyorum. Diğerinde iki kişi öldü. O iki kişi ölmesini, yani diğer camide iki kişi ölmesinin sebebi cemaatten birinde bilinçli bir insanda, yani demek istediğim o, bilinçli bir insanda silah varmış. Ruhsatlı tabii. O işte bilinçsiz işte teröristin, işte cemaati öldürmeye çalışan teröristi etkisiz hale getirdiği için o camide iki kişi ölüyor. Diğer camide bilinçli silahlanan herhangi biri yok olmadığı için kırk tane masum insan ölüyor. Benim burada silahlanmaktan kastım silahlanıp hepimiz birbirimizle düşman olalım, bu değil. Tamamen söylemek istediğim şey kendimizi savunmak. Herhangi bir tehlikeyle karşılaştığımızda zaten bilinçsiz silahlanan insanlar öyle ya da böyle ruhsatsız bir şekilde işte silahlanıyorlar. Elindeki kalem bile bir silah olabiliyor bazen o işte dediğim insanların. Bizim benim söylemek istediğim bu insanlara karşı en azından kendimizi koruyabilmek. Çünkü ben en basit bir şey daha söyleyeyim. Darbe gününde işte darbe oldu birkaç sene önce. Benim üç tane kız kardeşim var. Ben tek erkek çocuğum. Ben mesela işte farklı bir şehirdeydim. Babamla annem de aynı şekilde farklı bir şehirdeydi. Üç tane kız kardeşim, işte bir de eniştemiz. Onlar burada tek başlarınaydı. Yani Allah göstermesin herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ya benim söylemek istediğimi inşallah doğru anlatabiliyorumdur. Silahlanıp işte sağa sola ateş edelim, işte serseri olalım, bu tarzda değil kesinlikle. Tamamen kendimizi savunmak. Başka bir amacım yok. Çok sorulan sorulardan biri de mesela geliyor işte buraya müşteriler. Ruhsatlı bulundurma tabanca mı alalım yoksa tüfek mi alalım? Ben kesinlikle tüfek öneriyorum. Tüfek sattığım için tüfekten bahsetmiyorum kesinlikle. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü bulundurma tabancanın harç parası yılbaşından sonra, yani iki bin yirmi beş yılında büyük bir ihtimalle otuz beş bin lira kırk bin liralar çıkacak. Tam belli değil şu anda ama artı tabanca fiyatı zaten bir on on beş bin lira yirmi bin lira civarında. E, mermiler de aynı şekilde çok pahalı ve bulundurma tabancayı aldığınızda sadece evinizde bulundurabiliyorsunuz. Ama herhangi bir tüfek aldığınızda hem harç paraları daha uygun, fişekleri daha uygun, hem de en azından köye falan gittiğinizde rahat bir şekilde götürüp atış yapabiliyorsunuz. Şimdi benim söyleyeceklerim bu şekilde ama sizin var mı hani aklınızda bilmiyorum, çok da tepki de inşallah <laughs> almayız ama taşınırsa sıkıntı.
Abi ben şöyle bir şey merak ettim. Örnek veriyorum, daha önceden bu konuyla alakalı bilgiye sahip olmayan herhangi bir insan kendisi için bir bireysel bir silaha sahip oldu diyelim.
Bu onun için kötü sonuçlar da doğurabilir. O konuyla alakalı yorumun ne olur?
İşte benim söylemek istediğim bilinçli silahlanmak bu. Şimdi ben kendimden yine örnek vereyim. Ben silah taşıdığım zaman trafikte özellikle yüzde yüz haklı olsam bile diyorum ki abi haklısın. Özür dilerim diyorum. Yani silah taşıdığım zaman bu benim başıma bela açabilir. Benim sakin kalmam gerekiyor diyorum ve beladan uzaklaşıyorum. Yani işte bunun yapılması lazım. İnsanın kendine güvenmesi lazım. Şimdi bu şekilde kendine güvenmeyen insan zaten silah taşımasın. Videonun en başında şunu söyledim. Bu yasalar çerçevesinde zaten ben silah taşınılmasına karşıyım. Bu yasalar ağırlaştırılır. İşte silah göstermek bile bir cezası olmalı. Yani silah açık beyan bir şekilde masaya koyamaz. Veya arabada o şekilde gezdiremezsin. Silah taşıma ruhsatın varsa bile. Ya benim demek istediğim şu, işte ilk önce cezalar ağırlaştırılacak. Ondan sonra işte silah, bireysel silahlanmanın önü açılacak. Üstüne basa basa söylüyorum. Kesinlikle psikolojisi iyi olan insanlar, bilinçli insanların ben silahlanmasından yanayım. Bilinçsiz insanlar zaten bir şekilde ruhsatsız silahlanıyorlar. Bilinçsiz bir insan zaten, zaten o silah kullanacak. Sen en azından sende silah olduğunu görecek. Ben yaşadım, ben kendim yaşadım. Burada işte biliyorsunuz trafikte, yani anlatayım. Olay tamamen kırk beş saniyede gerçekleşti. Trafikte tartıştık. Ben indim. Onlar da arabadan indi. Üç tane erkek indiler. Birisi kafama muştayla vurdu. Öbürü geldi bıçakla bacağımdan yaraladı. Diğeri de yumruk attı. Bana yumruk atana ben de yumruk attım. Arabaya bindiler gittiler. Ya kırk beş saniyede benim hayatım kararabilirdi. Çoluğum çocuğum babasız yaşayabilirdi. Mesela orada benim üstüme silah olsaydı ve görselerdi büyük bir ihtimalle bunların hiçbirisi yaşanmayacak. Arabaya binip gidecekler. Ben bu arada bıçaklandığımı veya kafama muştayla vurulduğunu da sonradan fark ettim. Arabaya bindiler gittiler. Bir, bir buçuk dakika sonra şöyle işte gözümün önünden kan gelmeye başladı. Öyle anladım işte kafamdan muştayla vurduklarını. Muştayla vurulduğumu bile anlamadım. Ya benim demem o. Ya ben yoksa durduk yere kimse silah kullansın demem zaten yani. Veya durduk yere kimse silah taşısın demem. Ya zaten öyle bir şeye yönlendirmek bence suç. Ama ben kesinlikle bilinçli silahlandırmadan yanayım. Evet, yani başka bir şey yoksa inşallah linç yemem ama. <laughs> Ya ben üstüne basa basa söylüyorum. Yani şimdi bu biraz titiz bir konu. Bizim sektörde de çok bu konuya değinen ben görmedim. Ya varsa da e, sonuna kadar destekliyorum. Sonuna kadar derken mantıklı bir şekilde destekliyorum. Yoksa alalım dediğim gibi işte silah koyalım, arabada gezdirelim, işte canımız sıkıldı mı? Ya düğünde atış yapıyor, asker konvoyunda atış yapıyor, havaya sıkıyor. Çevrede beş katlı binalar var, atış yapıyor. Ya bunun işte cezalandırılması lazım. Yani kimsenin zaten bu şekilde çevreyi, insanları rahatsız etmeye veya insanların canını tehlikeye atmaya hakkı yok. Videoyu kapatmadan önce en başta söylediğimi tekrar söylüyorum. İlk önce bu yasalar ağırlaştırılacak. Ondan sonra insanlarımız bilinçlendirilecek ve eğitim aynı şekilde çok iyi noktaya gelecek. Ondan sonra Herkes bence silahlandırılmalı. Yani silahlanmalı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla alakalı benim düşüncelerim daha doğrusu bu kadar. Tabii benimle hemfikir olan da olacak. İşte karşı zıt aynı şekilde hani benimle düşünmeyen de olacak. Saygı çerçevesinde söylediğim gibi yorum yapabilirsiniz. Yani ben herkes benimle aynı fikirde olacak diye bir şey yok. Ben tekrar söylüyorum. Bireysel silahlanmadan çok bilinçli silahlanmaktan yanayım. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese sağlıklı günler. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim.